Günaydın Göktuğ, nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Bugün yeni bir etkinliğe geçeceğiz ama ben sana önce bugünün tarihini sormak istiyorum. Bugün ayın kaçı?
yirmi iki
yirmi iki neydi?
Haziran.
yirmi iki Haziran. Peki. Günlerden ne olduğunu söyleyebilir misin peki?
Hmm.
Bugün günlerden ne?
Perşembe.
Perşembe. Çok güzel. Peki bugünkü etkinliğimizde ne yapacağız Göktuğ? Biraz yüksek sesle konuşur musun?
E, zürafaların dondurma topları ile sayıları eşleştireceğiz.
Aferin, çok güzel. Peki ben sana sorsam sen onu yapabilir misin? Örneğin burada kaç tane dondurma topu var?
bir, iki, üç, ay bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kaç taneymiş?
sekiz tane.
Evet, sekiz ile eşleştirelim o zaman.
Evet. Hop.
Peki şunu sormak istiyorum ben. Burada kaç tane dondurma topu var acaba? Yüksek sesle söyler misin?
bir, iki, üç, dört.
O zaman dört ile eşleştirelim.
dört tane. Şunu muydu? Şu muydu? Herhalde.
Devam edelim. Bunda kaç tane dondurma topu var acaba?
bir, iki.
Evet, iki ile eşleştirelim. Bunu sayabilir misin?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Çok güzel, eşleştirelim.
Şu muydu yedi ya? Evet bu. Oturan plaka.
Evet.
Oturan plaka derken yani. Oturan plaka der.
Bunu sayabilir miyiz?
Bunu mu?
Evet.
bir, iki, üç.
Evet, eşleştirelim.
Üç yakınmış. Üç burada, bu da burada.
<laughs> Evet, çok güzel. Devam edelim. Bu zürafanınkine bakabilir miyiz?
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi hemen yakın.
Bravo, çok güzel gidiyoruz.
E, şu biri alayım mı size? Bir,
Evet.
on,
Devriliyorsun. Dikkat et.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı. Bravo. Bütün eşleştirmeler bittiğine göre görev başarılı. Çak bakalım. Aferin sana.